Pardon, polis saldırısı biraz coştu. E, sence neden leş kokuyor demiş olabilir Tayyip Erdoğan?
Yani zaten amaçları belli, hani söylenmesi gerekenler de belli. Ya ben ondan ziyade şuna bahsetmek istiyorum. Buraya gelen bazı insanlar var. Hani bazılarının amaçları gerçekten çok belli. Burayı koruyup kollamak. Hani buranın bizim olduğunu insanlara göstermek. Ama bazı şeyler var. Ben mesela dört gündür burada kalıyorum. Ama hani amaçları ne olduğu belli olmayan insanlar geliyor.
Bugün mesela buradan bir e, böyle bir taşkınlık yaratmaya çalışan birinin sivil polis olduğu tespit edildi ve dışarı çıkar, çıktı. A T M tahrip eden biri görülmüştü İstiklal'de. Onun da telsizi düşerken yakalandı. E, yani aslında iki haftadır bu kadar farklı renk bir arada dururken, hmm, yani bir arada sorunsuz dururken birden böyle e, ve polis de gelmiyorken, herkes rahatken e, şey değil mi, bir sabah baskını, sivil polislerin buraya salınması. Hmm.
Ya zaten molotof hazırlarken de görüntüleri var. Hani ben bilmiyorum, görmüştünüz, görmüşsünüzdür illaki. E, Sivil polis de hani belli ediyor kendisini. Zaten bu polisin buradaki müdahalesinde en büyük şeyi de sivil polisler hani. Ya onun dışında
Sen peki şey, ben e, bir fotoğraf gördüm burada. E, dakika dakikada paylaştık. E, B D P'li bir genç yere düşen e, Türk bayraklı Atatürk posterli bir genci elinden tutarak götürüyor. Burada aslında hiç bir araya gelemeyeceğini zannettiğimiz insanlar bu saldırılar karşısında bir tuhaf kenetlenme, dayanışma var. Hani tuhaf değil, belki de olması gereken bu. Burada hani Kürt-Türk ayrımının, Alevi-Sünni ayrımının, belki yani şu ideolojiden, yani şu, şu partiden bu partiden ayrımının ortadan kalktığı bir halk dayanışması var. Hani bu, sen ne hissettin bunu görünce?
yani ben dediğim gibi dört gündür buradayım. Ben buraya gelirken ne çadırım vardı, ne işte maskem vardı, gözlüğüm vardı. Hani dört gün boyunca benim yemeğimi yiyecek param bile yoktu. Hani ben buraya geldim, abilerim oldu, bana çadırlarını verdiler kendileri. Hani beni ya gerçekten kardeşlik ortamı çok güzel. Görülmeye değer hani gelin yani Türk milleti bir amaca ulaşmak için gerektiği zaman nasıl birbirine kenetlendiğini gösterebiliyor. İlla ki araya giren provokatörler oluyor. Ben mesela sabahtan beri on defa karşılaştım. Burada adam geliyor, sen diyor niye taş atıyorsun? Ben diyor taş atacağım tabii ki. Birbirleriyle kavga ediyorlar. Ya olay bu noktaya geliyor bak.
Peki yani sadece taş atanlara, e, evet peki polis yani sadece taş atanlara, molotof atanlara falan mı? Gerçekten burada molotof atılmadı. Hani bir tarlabaşı yönünde öyle şeyler yaşandı. Sadece onlara mı saldırdı?
Yani o,
Sen gaz bombası yedin mi?
ben yedim. Ya sabahtan beri yiyorum zaten. <laughs>
Peki niye sen gaz bombası yiyorsun madem provokatörlere müdahale edeceğini söylüyor?
Yani ya ben mesela bugün Çevik Kuvvet'in yanına da gittim. Hani şimdi hani konuştum yani dedim hani sizin buraya gelirken ki ruh haliniz nasıl falan. Hani yok diyorlar işte Apo bayrağı sallandırılıyor. Biz onu indirmeye geliyoruz buraya falan filan.
Peki hükümet zaten şu an bir görüşme yapıyor kendisi. E, bu polise talimat veren. E, zaten e, Abdullah Öcalan'la hükümet oturmuş resmi görüşme yapıyor. Yani e, o masaya oturunca Kürtlerle e, o iktidarını pekiştirmek için iyi de burada insanlar bir tür, belki hani çok farklılıklarımız var ama bir tür dayanışma. Hani birbiriyle kavga etmeden bu kadar insan durabiliyorsa Türk, Kürt, Alevi, Sünni işte şu görüşten bu görüşten bir park için işte özgürlük için demokrasi için e, e, bu, bu mu rahatsız ediyor? <laughs> Sordun mu bunu da?
Buradaki Apo bayrağını indirmeye çalışanlar Doğu'da Apo bayrağını çıkarmaya çalışanlar yani aynı kişiler. Hani burada bir çelişki de zaten belli oluyor. Buraya geliyor ben diyor Apo bayrağını indirmek için müdahale bulunuyorum diyor. Doğu'da Apo bayrağını kaldırmak için elinden geleni yapıyor yani.
Peki şimdi bu kadar gazı yedik falan, e, biraz dayak arsız olduk herhalde, gaza alıştık. Yani ne olacak burada? E, Türkiye tarihinin gördüğü en büyük eylem bu. E, sen ne düşünüyorsun? Bu, bu saldırılar sürerse işte Taksim'e de sokmayacağım, Gezi Parkı'na da gireceğim. Yani çünkü şey görüldü, provokatör diye diye aslında parka da saldırdılar. Revire en son gaz bombaları yağdı. Bu kadar insan yaralandı.
Revire gaz bombası geldi bugün dört tane. Yani onun dışında bu kenetlenme konusunda hani Türk, Kürt, Laz mesela akşam Lazca şarkılar söyleniyor, Kürtçe şarkılar söyleniyor. İnsanlar birbirini motive etmeye çalışıyor. Hani birlikte olduk mu bir ırk meselesi bir ayrım olmuyor. İlla ki bunu hani ayırmaya çalışanlar oluyor. Ben işte Kürdüm, benim burada işim yok. Hani ben Kürt kardeşlerimin yanına gideceğim falan diyenler de var da. Ya onları aradan eleyip sık dokumak lazım yani. Buradaki insanların amacını belli ettirmek lazım biraz.
Peki ee, şu koku meselesine gelelim. Hüseyin Avni Mutlu dedi ki Gezi Parkı'nda müdahale yok, orası kuş sesleri var, e, ıhlamur kokuları var. Tayyip Erdoğan da dedi ki orası leş kokuyor, orası işgal yeri değildir, orayı da kaldıracağım. E, sen nasıl bir koku aldın? Benim sinüzitim var, koklayamıyorum. Ne kokusu vardı bugün burada?
Yani sabahtan beri gaz kokusu var yani. Gaz bombası, biber gazı. Onları alıyoruz ya. Ne ıhlamurlar var ne kuşlar ötüyor şu an.
Teşekkür ediyorum. Peki e, vermek istediğimiz son mesaj varsa onu da alalım.
Yani benim vermek istediğim tek mesaj bu dayanışmaya destek verenler hani gelebiliyorlarsa buraya gelsinler. Hem bizim verdiğimiz mücadelede bize yardım etsinler hem bu insanların bir amacı gitmek için uğraştığında nasıl haber vermiyor. İşte molotof atılırken canlı yayına falan yapıyor. Zaten o molotof hazırlayan da polis. Yani ben bunu diyebilirim.
Teşekkür ediyorum katıldığın için.